Bana en sevdiğin çiçeği söyle. Papatya dediysen elendin. Benimle aynı şeyi söylersen elenirsin. Şimdi ise bana yazın vazgeçilmez eşyasını söyle. Klima dediysen sen de elendin. Eğer kanalıma abone olursan bir hak daha kazanırsın. Şimdi de videoyu beğen ve yorumlara rastgele bir emoji bırak. Bu emojiyi yazdıysan maalesef sen de elendin. Ve son soru, videoyu paylaş, WhatsApp'a tıkla, çıkan kişi beni takip etmiyorsa elendin. Eğer hiç okul çantanı evde unuttuysan bir parmağını indir. Çocukken mutsuz olduğumuz şeyler, eğer beşten fazla parmak indirirsen çocukluğun zor geçmiş demektir. Ama son soruda kimse parmak indiremez. Eğer hiç çorabın ıslandıysa bir parmağını indir. Eğer saçını istemediğin bir şekilde kestirdilerse bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer hiç dersin boş olduğu günde okula gitmediysen bir parmağını indir. Eğer hiç paranı kaybettiysen bir parmağını indir. Eğer pazar günü zorla köye götürüldüysen bir parmağını indir. Eğer düşüp dizini kanattıysan bir parmağını indir. Eğer korku filmi izleyip gece uyuyamadıysan bir parmağını indir. Eğer paylaşa basınca çıkan ilk kişi çocukluk arkadaşınsa bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin korkmadan yorumlara yaz. Aklına gelen ilk hayvanı söyle. Eğer kedi dediysen elendin dostum. Soru iki. Şimdi bu iki oyundan birini seç. Roblox'u seçtiysen sen elendin. Ekstra bir can kazanmak için derin bir nefes al ve kanala abone ol. Soru üç. Şimdi yorumlara bir renk yaz. Eğer mavi yazdıysan maalesef elendin. Soru dört. Telefonunun şarjına bak. Eğer şarjın yüzde elliden az ise elendin. Şimdi videoyu beğen ve hemen final sorusuna geçelim. Son soru. Eğer paylaş ve WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişi kankansa elendin. Eğer mükemmel bir daire çizebiliyorsan bir parmağını indir. Çocukluk yetenekleri testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen en yetenekli insanlardansın demektir. Bakalım son soruda parmak indirecek misin? Eğer parmaklarını çıtlatabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer Rubik küp çözebiliyorsan bir parmağını indir. Eğer bu videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer otuz saniyeden fazla nefesini tutabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer bir şeyleri tek elle açabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer şarkı sözlerini hemen ezberleyebiliyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaşa basınca çıkan ilk kişiden daha hızlı koşabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer taklit yaparak birini güldürdüysen bir parmağını indir.
Eğer bir hikaye uydurup arkadaşlarını inandırdıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Yorumlara yaz. Eğer Instagram'dan çıkıp tekrar Instagram'a girdiysen bir parmağını indir. Garip alışkanlıklar testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen sen de bizden birisin. Ama son soruda parmak indirirsen gerçekten garipsin. Eğer döner ve ayranı aynı anda bitirmeye çalışıyorsan bir parmağını indir. Eğer rüyanda düşüyormuş gibi hissettiysen bir parmağını indir. Eğer garip bir şekilde videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer su içmek için hep aynı bardağı seçiyorsan bir parmağını indir. Eğer gece tuvalete kalkınca ışığı kapatıp yatağa koşuyorsan bir parmağını indir. Eğer kaldırım çizgilerine basmadan yürümeye çalıştıysan bir parmağını indir. Eğer bir şarkıyı bıkana kadar dinliyorsan bir parmağını indir. Eğer bir şeyi unutmamak için eline yazdıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş daha fazla da çıkan ilk kişi senden büyükse bir parmağını indir. Yalan söylemeden kaç parmak indirdiğini yorumlara yaz. Eğer her sabah yüzünü yıkıyorsan bir parmağını indir. Titizlik testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen titiz birisin demektir. Ama eminim son soruda herkes parmak indirecek. Eğer haftada en az iki kez duş alıyorsan bir parmağını indir. Aynı bardaktan iki farklı içecek içemiyorsan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer şu an tırnakların uzun değilse bir parmağını indir. Eğer odan şu an temizse bir parmağını indir. Eğer okul sıranı sürekli temiz bırakıyorsan bir parmağını indir. Eğer sabah kalkınca yatağını topluyorsan bir parmağını indir. Eğer dün yatmadan önce dişlerini fırçaladıysan bir parmağını indir. Eğer paylaşa basınca çıkan ilk kişi temiz biri ise bir parmağını indir. Dürüstçe kaç parmak indirdiğini yorumlara yaz.
Bir kız ismi söyle. Tahmin edersem kaybedersin. Eğer Ayşe dediysen elendim. Şu ana kadar bu testi tamamlayan neredeyse yok, belki sen yaparsın. Şimdi bir araba markası söyle. Eğer B M W dediysen kaybettin. Ama üzülme, kanala abone olarak bir can daha kazanırsın. Üçüncü ve zor soru, yorumlara bir emoji bırak, doğru tahmin edersem kaybedersin. Eğer kalp bıraktıysan elendin dostum. Şimdi paylaş ve WhatsApp'a tıkla. İlk çıkan kişi erkekse elendin.
Bir erkek ismi söyle. Eğer Ahmet dediysen elendin. Benimle aynısını söylersen elenirsin. Son soruya kalman imkansız. Haftanın bir gününü söyle. Pazartesi dediysen elendin ama üzülme, abone olarak bir hak daha kazanabilirsin. Şimdi de videoyu beğenip son kullandığın emojiyi yorumlara bırak bakalım. Eğer bu emojiyi kullandıysan sen de elendin. Şimdi ise çok zor olan soru, paylaş ve WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişi erkekse elendin.
Brawl Stars oynadıysan bir parmağını kaldır.
Brawl Stars testi. Üçten fazla parmağını kaldırırsan Brawl Stars'ı seviyorsun. Efsanevi bir karakterin varsa bir parmağını kaldır. Eğer kanala abone olup like attıysan bir parmağını kaldır. Brawl Stars'ta beş bin kupa üstüysen bir parmağını kaldır. El Primo'yu biliyorsan bir parmağını kaldır. Elmas kapmaca oynadıysan bir parmağını kaldır. Kaç tane parmağını kaldırdın yorumlara yaz.
Eğer yakın bir arkadaşın varsa bir parmağını indir. Arkadaşlık testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen iyi bir arkadaşsın. Ama sadece gerçek kankalar bu videoyu bitirebilir. Eğer arkadaşınla aynı okulda okuduysan bir parmağını indir. Eğer arkadaşının sadece sana anlattığı sırları varsa bir parmağını indir. Eğer arkadaşın için videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla neredeyse her gün görüşüyorsan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla küsüp tekrar barıştıysan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla hafta sonu bile görüşüyorsan bir parmağını indir. Eğer onunlayken sürekli eğleniyorsan bir parmağını indir. Eğer arkadaşının doğum gününü biliyorsan bir parmağını indir. Eğer paylaş daha fazla da ilk sırada arkadaşın varsa bir parmağını indir. Arkadaşının adını ve kaç parmak indirdiğini yorumlara yaz.